Basura ya da hemoroide ne iyi gelir? Bu çok sık sorulardan biridir doktorlara, hastalar tarafından. İşte hocam benim hemoroidim var ya da basurum var, ben ne yapmalıyım, bana ne yaparsam iyi gelir sorusunu çok görüyoruz ama burada önemli olan basurun oluş sebebini hastayla iyi bir anamnezle, iyi bir hikayeyle öğrenip ona yönelik hastaya telkinde ya da öneride bulunmak gerekiyor. En sık gördüğümüz sebep kabızlık olduğu için hastanın kabız kalmaması için gerekli önlemleri alması gerekiyor. Yani günlük su tüketimini ya da sıvı tüketimini yeterince yapmalı. Üzerine mutlaka posalı beslenmeli. Yani tam tabiriyle yeşil ağırlıklı, sebze meyve ağırlıklı beslenmeli ki hasta posa oluştursun ve o liflerle de hasta kabız kalmasın. Böylelikle bu sürece uyan hastaların birçoğunda biz bunun olan hemoroidlerin küçülüp şikayetsiz hale geldiğini ya da hemoroid oluşumunu engellediğini bilmekteyiz.